Tayyip Bey'in söyleyip de tersini söylemediği kaç tane laf var bilmiyorum.
Siyasi hayatımda ne aldanan oldum ne aldatan oldum. Bundan sonra da ne aldanan olacağız ne aldatan olacağız. Ama meğerse bunlar büyük bir ihanet şebekesiymiş. Aldatıldık.
Ne kaldı bilmiyorum.
Ben onlarla görüşmeyeceğim. Bunlar karşıtlarıyla görüşecek. Ben Trump geldiği zaman konuşurum.
Ne kaldı bilmiyorum.
yirmi dört Nisan bizler için maalesef çok çok olumsuz bir süreç oldu. Böyle bir yaklaşımı tabii ki beklemezdik. Ama bu yaklaşım bizleri ciddi manada üzmüştür. Bunu gündeme getirmeden geçmeyi tabii doğru bulmamız mümkün değil.
yirmi dört Nisan'ı unutturacak bir görüşme olmasını umuyorum demiştiniz. Bu konu gündeme geldi mi? Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak tanıması konusunu dile getirdiniz.
Hamdolsun hiç gündeme gelmedi.
Bu siyasetçiye ve siyasete itibarı da azaltıyor.